Celâl Şengör, hani şu kendi pisliğini çok affedersiniz yiyip bir de matah bir şey gibi anlatan profesör. Sürekli herkese cahil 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 deyip küçümseyen, özellikle tabii ki bunu da Türk halkına yapıyor. İşte akademik kariyeri olan ama kendisiyle aynı düşüncede olmayanı da cahil diyor. İlkokul mezunu olup kendini yetiştirmişe veya yetiştirememişe hiç önemli değil. Herkese cahil diyor. Yani 10 tane sözünden 8 tanesi hep birilerini aşağılamak, birilerine cahil demek. Ama kendi pisliğini <laughs> yemek hangi alimliğin içine sığıyor onu da anlamış değilim. Hani bir biyolog bile veya bu konuların araştırmasını yapan bile kalkıp böyle bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Ama bir de bunu televizyonda anlatıyor. Anladığım kadarıyla kendisi de öyle dinle alakası olmayan bir tip. Beni de ilgilendirmez dindar olup olmaması veya Müslüman, Hristiyan veya ateist olup olmaması beni ilgilendirmez. Ne kadar insan ve ne kadar insani davrandığı ilgilenir. Ben şimdi ilgilendirir. Ben şimdi Celal Şengör'e çıkıp bunak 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 desem hoşuna gider mi? Seni gidi yaşlı bunak. Seni gidi yaşlı bunak. Ne kadar ayıp denmez. Ama bu söylemlerine baktığımda sürekli insanları aşağılayan, hatta çok fazla tepki de almaya başladı. Yani o girdikleri programda işte Fatih Altaylı ile program yapıyorlar. Sürekli insanları bir aşağılama, cahil, cahil, cahil. Siz kendiniz hani bir önceki videoda Atatürk'ün o sözlerini söylemiştim. Geçin bir önceki videonun sonuna doğru okudum. Siz kendinizi alim mi zannediyorsunuz ya da aydın mı zannediyorsunuz? Aydın ve alim olmak insanları aşağılamak ve sürekli onlara cahil demek değildir. Aydın ve alim olmak, cahil olduğunu gördüğünüz bir insanı bile onu onore edip eğitmektir. Ama siz kafanızda bir şablon oluşturmuşsunuz. Bunlardaki kibir ve egoyu da anlamış değilim. Öyle bir kibir ego var ki galiba kendilerinden başkalarını da insan olarak görmüyorlar ve kendilerinden başkasını da bu dünyada yani nefes almaya layık görmüyorlar. Siz bu ülkede yaşıyorsunuz. Madem bu önünüze gelene cahil diyorsunuz. Neredeyse 10 kişiden 8'ine cahil diyorsunuz. Gidin cahil olmadığını düşündüğünüz bir toplumda yaşayın. Bu ülkede niye yaşıyorsunuz? Ben herkesi bu kadar cahil olarak görsem ve bundan rahatsızlığımı sürekli belirtsem ben o ülkede yaşayamam. Bizim de karşımıza çıkıyor cahiller. Ya bakıyorsun böyle yani diyorsun ama kalkıp insanları aşağılamak, insanlara sürekli canlı yayınlarda Cahil demek, Ali Atif bir çok güzel bir şey yazmış bu konuyla alakalı. Televizyonlarda işte bilim konusunda doğru düzgün anlatacak birilerini bulamayınca sırf program yapmak için bunları konuşuyorlar. Evet, doğru söylüyor. Cahil, bir de böyle monşer gibi giyiniyor. İşte papyonlu falan filan. İlber Ortaylı da söylüyor. İlber Hoca da söylüyor. Ama yani onun bir sevimli tarafı var. En azından arada adam, arada demeyeyim yani çoğunlukla düzgün de konuşuyor. O da cahil cahil diyor. Ha ben ona da yakıştıramıyorum. Ama onun bir tatlı tarafı var. Yani kalkıp çocuklara böyle bir, bu böyle sen kalkıp sen kendi dinsizliğini veya yanlış inanışını savunacaksın. Aydın olacaksın. Oturup kendi pisliğini yiyeceksin, dışkını yiyeceksin. Aydın olacaksın. Merak etmiş de ondan yemiş. Herkese cahil diyeceksin, aydın, kendini aydın göreceksin. Hayır, asıl zır cahil sizsiniz. Sayın Celâl Şengör, istersen sana dünyada böyle madalya versinler. Bu kadar insana bu kadar cahil diye yaftalamak, asıl cahil sizsiniz bana göre. Yani okul okumak, mektep okumak Atatürk'ün dediği gibi biz hani cahil dediğimizde hiç mektep okumamışları kastetmiyoruz diye çok güzel söz var. Girin Google'a yazın, çıkın, her seferinde ben okumayayım. İşte siz o Atatürk'ün tanımladığı kısımdasınız bence. Bence de siz cahilsiniz. Hem de zır cahilsiniz. Gözleri kör olmuş cahilsiniz. Bu kadar insanlara cahil, ya cahile bu kadar cahil demezsin. Adam inat eder cahil kalır, bak çok ciddiyim. Adam der ki bu ne lan der yani ben niye böyle, ha ben cahil kalayım falan, kaçar, nefret eder insanlardan. Yani inan gerçekten cahil olana bile bu kadar cahil denmez ki çıkıyorsunuz televizyonlarda o cahil, bu cahil, şu cahil, bu cahil. Hayır efendim, siz gerçekten Atatürk'ün o sözlerindeki gibi eğitimli olsanız, gerçekten cahil olmasanız insanları bu kadar böyle aşağılamazsınız. Yazık ya. Bunlar da bu ülkede program yapıyorlar televizyonlarda ve bir kitleleri de var, seyrediliyor yani. Hayret ediyorum. Garip geliyor ama maalesef böyle. Belki cahillere hitap ediyorlar. Bilmiyorum. Ben takip etmiyorum. Sadece tabii gündem olunca işim gereği konuya bakıyorum. Ama ben kendilerini takip etmiyorum.
Yani belki kendileri tarif ettikleri cahillere hitap ediyor. O da ayrı bir konu. Evet. Bakın cahil olsun olmasın. İnsan onuru çok önemlidir. İnsan onurunu böyle aşağılayarak ne bilim yapabilirsiniz, ne ilim yapabilirsiniz, ne sanat yapabilirsiniz. Ne dine sığar, ne ahlaka sığar, hiçbir şeye sığmaz. Yani hani Peygamber Efendimizin güzel bir sözü var. Yani düşmanım olsa bile cahil dostum olacağına hani akıllı, eğitimli düşmanım olsun diye. Onun gibi tamam olalım ama kardeşim bu kadar da yani peygamberler de eğitime önem veriyor. Cahil kalmayın diyor. Ama kardeşim dedim ya, adam gerçekten cahil olsa kendini ötekileştirilmiş ve daha da kötü olur. Bak hani deli saçması haline gelir. Aa ben cahilim zaten der ve daha da kötü, hırsız olur, belki şu olur bu olur. Bu kadar insanlara bunu söylemek, bir kere dedim ya, ne ilim olur bu dille, ne bilim olur, efendim ne film olur, ne müzik olur. Böyle saçma sapan bir tablo çıkar ortaya. Efendim siz siz olun, cahil bir insanı bile gördüğünüzde tamam cahillerle tartışmayın diye bir şey vardır. Ama onun da bir onuru olduğunu unutmayın. İnsanları aşağılamadan bir cahille tartışmayın, uzak da durun. Ama onu da aşağılamayın. Anlatabiliyor muyum? Aşağılamayın. Evet, Celâl Şengör dedim ya, gerçekten aydın bir insan olsa bu kadar karanlık konuşmazdı. Ama konuşuyor işte, yapacak bir şey yok. <laughs> Kendinize iyi bakın efendim.